6-10 civarında bu geri dönüşüm cihaz sistemimizdeki bir iş yerinde sebebini daha sonra belirlenecek belirleyecek zannediyorum. E, bir yangın başlıyor. Bu başlayan yangın kısa süre içerisindeki yan taraftaki iş yerlerine de sirayet ediyor. Arada bir tane kolonya tesisi var. Kolonya tesisindeki uçucu ve alkol olan tanklar patlayınca tabii yangının diğer iş yerlerine sıçraması çok hızlanıyor. Ee, şu an için hem e, belediyelerimizin itfaiye araçları, hem ormanımızın e, ara sözleri, helikopterlerimiz, emniyetimizin e, 8 ile birlikte yangına müdahale ediliyor. her henüz kontrol altına aldık diyemeyiz. Ancak e, yangının eee yan iş yerlerine ve diğer yerlere sıçrama ihtimali biraz daha azaldı. Ee, müdahaleler yoğun bir şekilde devam ediyor. Yan illerde de yine itfaiye taleplerimiz var. Onlar da gelmeye başladılar. Ee, tek sevindirici taraf e, bir can kaybımız ya da yaralının olmaması. Şu an için yangından etkilenen iş yeri sayısı 18. Ee, daha fazla iş yeri ve daha fazla alan etkilenmemesi için. Arkadaşlarımız büyük bir gayretle olaya müdahale etmeye çalışıyoruz. Ben de çektiğim civarında Bu geri dönüşüm cihaz sistemimizdeki bir iş yerinde sebebini daha sonra belirlenecek zannediyorum. Bir yangın başlıyor. Bu başlayan yangın kısa süre içerisindeki yan taraftaki iş yerlerine de sirayet ediyor. Arada bir tane kolonya tesisi var. Kolonya tesisindeki uçucu ve alkol olan tanklar patlayınca tabii yangının diğer iş yerlerine sıçraması çok hızlanıyor. Şu an için hem Belediyelerimizin itfaiye araçları hem ormanımızın e, ara sözleri, helikopterlerimiz, emniyetimizin e, 8 toması ile birlikte yangına müdahale ediliyor. E, henüz kontrol altına aldık diyemeyiz. Ancak e, yangının e, yan iş yerlerine ve diğer yerlere sıçrama ihtimali biraz daha azaldı. E, müdahaleler yoğun bir şekilde devam ediyor. Yan illerde de yine itfaiye taleplerimiz var. Onlar da gelmeye başladılar. E, tek sevindirici taraf e, bir can kaybımız ya da yaralının olmaması. Şu an için yangından etkilenen iş yeri sayısı 18. E, daha fazla iş yeri ve daha fazla alan etkilenmemesi için arkadaşlarımız büyük bir gayretle olaya müdahale etmeye çalışıyorlar. 6-10 civarında bu geri dönüşümcüler sistemimizdeki bir iş yerinde sebebini daha sonra e, zannediyorum. bir yangın başlıyor. Bu başlayan yangın kısa süre içerisindeki yan taraftaki iş yerlerine de sirayet ediyor. Arada bir tane kolonya tesisi var. Kolonya tesisindeki uçucu ve alkol olan tanklar patlayınca Tabii yangının diğer iş yerlerine sıçraması çok hızlanıyor.